Değerli izleyicilerimiz, Türkiye Anlat Bakalım kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor efendim. Bizler de sizler için tüm Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Bursa Gemlik'ten sizlere bugün sesleneceğiz ve emlakla ilgili bütün merak ettiklerimizin cevabını Semih Bey'den alacağız efendim. Hep beraber izliyoruz. Semih Bey, programımıza hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizdeyiz. Çok sağ olun. Misafirperverliğinize çok daha iyi olduk efendim. Semih Bey kimdir? Bu hizmeti ne zamandan beri veriyor?
Biz 40 yıldır Gemlik'teyiz. Ben yaklaşık 3-4 aydır bu işi yapıyorum. Ama 40 yıldır esnafız. Yeri, yöreyi, halkı bilen insanlarız.
Peki burada ne yapıyoruz? Kiralık daireler var, satılık daireler var. Bunları biraz açabilir misiniz bize?
Şimdi kiralık da var, satılık da var. Gemlik gelişen bir bölge. İstanbul'a yakın Bursa'nın güzide ilçelerinden yeni araba fabrikası da bu tarafa yapıldı. Gelişime çok açık bir yer. Yani kendinden gelişime açık bayağı yüksek bir yerde.
Peki burada daireden başka bir şey var mı sizin emlak olarak yaptığınız?
Tabii arsa var, dükkan var.
Bunlar da bu bölgede mi?
Onlar da bu bölgede. Umurbey bölgesi var, Kumla bölgesi var. Buralar gelişime açık, güzel yerler, deniz manzaralı.
Peki biz daire alırken ya da kiralarken nelere dikkat etmemiz gerekiyor?
Öncelikle daire alırken yapı kullanımı, elektrik, su, doğalgazlarda problemi var mı? Onlara bakılması lazım sıfır dairelerde özellikle. İkinci el dairelerde de bence Gemlik'in şu şekilde her yeri gelişiyor. Hastaneyi en dışa yaptılar. O bölgeyi de geliştirdiler. Çarşı merkezi zaten gelişik. Bence Gemlik'in her yerinden her şekilde alınsa kârdır.
Peki Covid sürecinde bütün sektörler bundan çok fazla etkilendi. Özellikle emlak sektörü de çok fazla etkilendi. Bu size nasıl yansıdı?
Ya Covid sürecinde şöyle oldu. Yansıması şu şekilde. Covid'de insanlar, hani orta seviye insanlar işe gitmediğinden dolayı elindeki malı satmak zorunda kaldılar. Ama bu sefer bunlar büyük yatırımcılar için bir pay oldu. Onlar işi hareketlendirdi. Yine çok bir düşüş olmadı yani.
Peki kredi muhabbetleriniz nasıl oluyor acaba? Sizin imkanlarınız var mı? Müşteriye kredi imkanı sunabiliyor musunuz?
Ya biz onu yapmıyoruz. Yani bana böyle bir o tuhaf bir olay gibi geliyor biraz. Ben sadece ev konusunda yardımcı olabiliyorum. Kredi konusunda yok.
Peki müşteri portföyünüz nasıl? Geri dönüşleri nasıl alıyorsunuz? Memnuniyeti nasıl oluyor?
Sahibinden.com'da uygulamamız var. Kurumsal bir uygulama. Oradan zaten çoğunlukla artık herkes sahibinden dönüş yapıyor. Sahibinden bulunduktan sonra biz kendi arabamızla insanları olduğu yerden alıyoruz, gösteriyoruz. Tekrar geri evine bırakıyoruz.
Pazarlık esnasında alıcı ile satıcıyı yüz yüze getiriyoruz. Pazarlıklarını yapıyoruz. Çoğu zaman biz alıcı taraftayız. Hani alan kişinin yanında durmaya çalışıyoruz. Böyle gerçekleştiriyoruz.
Aslında zaten senelerdir burada hizmet veriyorsunuz aile olarak. 40-45 senelik bir geçmişiniz var Gemlik bölgesinde ve esnaf olarak da çok fazla tanınıyorsunuz. Güven veren bir insansınız siz. Yaptığınız işte de hem kaliteli hem güvenli olduğunuzu belirtiyorsunuz. Bunların müşteri geri dönüşü de çok iyi oluyor sizin tarafınızdan tabii. Peki burası deprem bölgesi olarak anılıyor. Yalova ile Bursa arasında kalan bir bölge deprem bölgesi olarak alınıyor. Peki alınan önlemler nelerdir evlerin, yapıların, binaların hakkında?
Ya şimdi yeni evlerde şöyle bir şey var. 3,5 kattan fazla vermiyorlar. Hani iki daire bir dubleks oluyor. Gemlik'in eski yerleşiminde 6, 7, 10 kat, 12 katlı daireler var. Bunlar tabii otomatikmen depreme dayanıklı değiller. Yeni evlerde 3,5 kat olduğu için çok ben afaki şeyler olacağını düşünmüyorum yani. Temelini sağlam. Bir de 3,5 kat veriyorlar artık yeni yönetmelikte.
Aslında böyle olması çok daha iyi oluyor.
Daha iyi oluyor.
Alıcının da gerçekten gözü de hem hitap etmiş, güven de vermiş oluyoruz.
Ama bu sefer şu oluyor, eski evleri yenileyemiyoruz. Çünkü eski evler 6 katlı, yenisini yapsalar 3,5 kat yapacaklar. Müteahhit girmiyor, oturan 3 kişi bu sefer açıkta kalacak. Onunla bir çare bulunması lazım. Eski evlerin yeniye dönmesi lazım.
Evet, aslında o Türkiye'de bir sorun haline gelmiş. Gerçekten kentsel dönüşümü artık her yere yaymamız gerektiğinin buradan da söyleyelim emlak sektöründeyken. Peki buraya kadar çok güzel gelmişiz Semih Bey. Bundan sonra neyi hedefliyoruz?
Ya biz bundan sonra bizim kendi 40 yıldır zaten belli bir birikimimiz var. Biz baştan iş öğrenelim. Bizim de birkaç yerde arsamız var. Biz de böyle temelden kendimize bir inşaat sektörüne girmeyi düşünüyoruz. Hem ki yaptığımız evi kendimiz satalım, hem inşaat yapalım.
Aslında müteahhit kısmında da olmak istiyoruz.
Evet, oluruz istiyoruz ama bunlar için tabii belli bir zaman, bilgi, birikim gerekli. Hani onları yapmak için de her şey para değil yani. Her şey para değil.
Biz güvenli, kaliteli iş yapmaya devam edeceğiz.
Güvenli kaliteli iş yapmaya devam edeceğiz. İlk önce işi öğreneceğiz. Öğrendikçe yapacağız. Yaptıkça öğreneceğiz.
Evet, her işte olduğu gibi tabii ki de bu işte de böyle gidecek. Peki size ulaşmak isteyenler nereden ulaşabilirler?
Bana ulaşmak isteyenler sahibinden.com'da zaten ara tuşundan ben aranıyorum. Instagram adresimiz var, KARAKOÇ Gayrimenkul diye.
Sahibinden.com'da da Karakoç yazıyor.
Karakoç Gayrimenkul yazıyorsunuz. Yazınca çıkıyor zaten. Buralardan ulaşabilirler.
Tamam. Peki röportajı sonlandırmadan önce kısaca aktarmak istedikleriniz varsa alalım.
Ben teşekkür ederim size ilk öncelikle. Gemlik halkı gelişen bir yer, insanları güzel bir yer.
Gelişime açık da bir yer. Daha da gelişecek. Araba fabrikası da buraya geldi. Çok hareketlendirecek Gemlik'i. Teşekkür ederim.
Son olarak aktarmak istedikleriniz varsa alalım.
Tabii Gemlik gelişen bir yer. İnsanları bu bölgeye bekleriz. Araba fabrikamız var, yazlık yerlerimiz var. Uludağ'a yakınız, göle yakınız, denize yakınız. İnsanları bu bölgeye bekleriz. KARAKOÇ Gayrimenkul olarak hizmet vermeye devam ediyoruz. Size de teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Değerli izleyicilerimiz, Bursa Gemlik'ten sizlere seslenmiş bulunmaktayız. Mutlaka Karakoç Emlak'a girip bir evlere bakın derim. Bir sonraki durakta görüşünceye dek hoşça kalın.